Barış Arduç mu, Burak Özçivit mi?
Barış Arduç.
Neden?
Neden? Çok ağır geliyor. O kiralık neydi, aşk mıydı dizisi vardı.
Aşk.
Onda öyle bir bayağı bir seyrettim. Çok ağır bir çocuk ya. Tamam öbürü de öyle ama burası bende ağır bastı.
Barış daha iyi diyor.
Evet.
Burak Özçivit. Ya hem çok iyi bir oyuncu, hem bizi dünyaya çok iyi bir şekilde tanıtan bir oyuncu. Bu arada Barış Arduç'u o kadar tamam seviyorum ama hani göz önünde bulmuyorum. Yani Burak Özçivit ondan daha bir tecrübeli senelerden beri. Çok beğeniyorum yani. Burak Özçivit benim favorim.
Siz?
Ben de Burak Özçivit'i seviyorum. Yani bir kere rolünü çok iyi yapıyor. Ve çok <laughs> yakışıklı yani karizmatik. Bütün genç kızların hayali gibi bir şey.
Ülkemizi güzel tanıtıyor yani gayet iyi bir şey.
Aynen.
Kuruluş Osman'da oynuyor.
Aynen orada da çok iyi rol.
Barış Arduç da şu an Alparslan'da oynuyor.
Hı hı, onu da gördüm.
Hiç yakıştırmadım onu.
Bence de rolünü hiç kavrayamamış.
Fahriye Evcen'le oynuyor.
Rolünü hiç kavrayamamış yani.
Bence Fahriye Evcen'le Burak Özçivit aynı dizide oynasalar daha bir iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü artık Türkiye onların ikisini bir görmeye alıştığı için hani ona ayrı dizide ona ayrı dizide bana bir garip geldi şahsen yani. Ben dedim keşke Fahriye Evcen'le Burak Özçivit aynı yerde oynasalardı diye çok şey yaptım.
Burak Özçivit. Daha yakışıklı. Yani ben daha çok seviyorum onu. Aslında ikisini de takip ediyorum ama Barış yani pardon Burak Özçivit daha yakışıklı. Hem oğlu falan da var, çok tatlı.
Barış yakışıklı değil mi?
Barış'ı da şimdi şey yapamam. Barış Arduç'un da hakkını yemeyelim. O da çok yakışıklı. İkisi de zaten çok yakışıklı ama ben en çok Alperen Duymaz'ı seviyorum.
Üçü arasında sorsaydım.
Alperen. Hiç düşünmeden, gözüm kapalı, duymadan Alperen Duymaz derim. Öyle bir seviye.
Niye?
Adam yakışıklı abi yani çok karizmatik birisi ya.
Ya Burak Özçivit Barış Arduç yanında daha yakışıklı diyor.
Bana göre evet ama diğerlerine sorsam belki Burak derler.
Burak Özçivit çok yakışıklı, çok tatlı ve rolünde çok güzel yapıyor yani.
Yapabiliyor mu?
Harika.
Nerede?
Bayılıyorum.
Hangi rolünü beğendiniz? Osman mı?
Onu bazen izliyorum ama eskiden bir dizisi daha vardı.
Kara Sevda.
Evet, hiç kaçırmadan izliyordum. Gerçekten bayılıyorum. Çok tatlı.
Orada bir de Emir Kozcuoğlu vardı.
Ona da ayrıyeten hayranım. <laughs> O ikisi evet çok güzeller gerçekten.
O da yargıda şu an. Teşekkür.
Barış artık daha iyi.
Neden?
Hem yakışıklı hem de seviyoruz kendisini.
Nereden, hangi diziden tanıyorsunuz?
Dizilerini, pek çok dizilerini izliyorum abi, unuttum şu anda.
Beğeniyorsunuz. Ama yakışıklığı daha iyi diyorsunuz.
Aynen.
Burak Özçivit.
Neden?
Çok tatlı, sempatik.
Sade tatlı mı?
Sempatik ve oyunculuğu mükemmel.
Nereden tanıyorsunuz?
Televizyondan. <laughs> Dur, o şey...
Hayır, hangi diziden? Osman mı?
Hayır hayır. Safir'in kızı mıydı?
Kara Sevda.
Kara Sevda filmi de vardı.
Aynen.
Safir'in kızı mıydı?
Seferin kızında o Engin Akyürek.
O muydu? Onunla karıştırdım o zaman.
Kara Sevda'da.
Kara Sevda da güzel.
Siz Barış mı Burak mı?
Barış.
Barış Arduç.
Hı hı. Sempatik. Yani hoşuma gidiyor. Seviyorum, izliyorum oyuncu olarak.
Tabii ki Burak Özçivit.
Neden?
Yani çünkü onun da hani oyunculukta, o da oyunculuğu güzel yani.
İyi oynayabiliyor.
İyi oynuyor, hakkını da veriyor. İnsanlara da onu yansıtıyor. Zaten her şeyde o yani ödül konusunda alıyor yani.
Burak Özçivit. Daha karizma. <laughs> Daha karizma yani.
Karizmayı biraz aydınlatırsak.
Yani bilmiyorum, yakışıklı ya. Diğerinden daha yakışıklı. Tam adını hatırlamıyorum ama.
Barış.
Barış'tan daha yakışıklı.
Burak Özçivit.
Neden?
Çünkü bence rolünü daha iyi oynadığını düşünüyorum ve daha kaliteli dizilerde oynadığını düşünüyorum. Bu yüzden Burak Özçivit.
Hangi dizisini beğeniyorsun?
Hangi dizisini beğeniyorum? Kara Sevda vardı. Özellikle onu çok beğeniyorum. Çünkü aşırı mükemmeldi gerçekten. Çok etkilendiğim bir şeydi.
Orada bir de Emir Kozcuoğlu vardı.
Evet, Emir Kozcuoğlu vardı ama kendisinin karakteri iyi olmadığı için. <laughs> Evet.
Ama iyiydi.
Barış Arduç.
Neden?
Daha iyi oynuyor.
Nereden tanıyorsunuz? Hangi dizi?
Deliha.
Deliha'da oynuyor.
Filmde.
Nasıl, iyi miydi?
İyiydi.
Burak Özçivit. Yani sempatik geliyor ve daha iyi oyunculuğu.
Tamamen ondan dolayı.
Tabii ki.
Oyunculuğu iyi diyorsun.
Kesinlikle.
Barış'ın iyi değil mi?
Ya o da iyi ama daha sempatik geliyor.
Burak Özçivit abi.
Neden?
Oyunculuğunu beğeniyorum. Böyle adamın karakteri böyle çok samimi geliyor. Nasıl desem, bir de çok yakışıklı <laughs> abi, bu kadar.
Burak Özçivit abi. Hem onun filmlerini izledim abi. Samimi hem de yakışıklı insan yani. Menfaatçi değil bence bana göre. Bazıları menfaatçi de o menfaatçi değil abi.
Barış Arduç. Adam bayağı iyi ve yakışıklı yani. Fazlası var.
Nereden tanıyorsunuz Barış'ı?
Yani filmlerden.
Hangi diziden?
Kiralık Aşk.
Orada.
Bayağı izlemiştim, evet.
İyi miydi?
İyiydi.
Burak Özçivit. Yani.
Nasıl oyunculuğu nasıl?
Güzel.
Burak Özçivit. O adamı daha karizmatik, daha samimi buluyorum. Başka bir nedeni var mıdır? Ya birkaç da ne dizide de oynadı. Onlardan dolayı da.
Burak Özçivit. Daha iyi oyuncusu.
Daha iyi oyuncu.
Evet.
Nereden tanıyorsun? Hangi diziden?
İzlemedim ama biliyorum, tanıyorum, ünlü biri.
Burak Özçivit. Şimdi daha popüler. Özellikle eski tarihi filmleri çektiği için biz onu düşünüyoruz.
Kuruluş Osman.
Kuruluş Osman, evet.
Barış Arduç da Alparslan Büyük Selçuklu'da oynuyor.
O da iyi bir oyuncumuz. Yalnız ben şahsen şey diyorum.
Burak.
Burak Özçivit.